Lan adam önünde, kör müsün ya?
Neon, millet yatıyor, ne bu gürültü?
Ya oyun oynuyorum anne, bir sus ya.
Bak saat kaç olmuş, kapat şu bilgisayarı artık.
Oyun bitince kapatacağım işte, gitsene başından.
10 dakikan var bak, 10 dakika sonra kapat, fişi çektirtme bana.
Ya tamam hadi kes ya. Üf. Sage, spike at bana. Hadi bakalım. Dikkat dikkat.
Sana şu bilgisayarı kapat demedim mi?
Ya bir el kaldı, bir dur dur. Ya al işte, öldüm senin yüzünden ya. Laftan anlamıyor musun? Kapatacağız işte. Ya bak. Ya fişi niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Bıktım lan senden.
Sesini kes. Sabah uyanmak nedir bilmiyorsun.
Salak mısın nesin ya?
Bana karşılık verme. Senin dilin çok uzamış. O bilgisayarı kaldıracağım yarın, bekle.